Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer çevrenizde kötü birini gördüyseniz, bu ilişkiyi bitirmek istiyorsanız, yani kendi açınızdan uzaklaştırmak istiyorsanız bu kötü kişiyi sizden, bu hazırladığım kağıdı o kişiye yakın olan bir yerde toprağa gömün. Ve daha sonra eğer ki olumsuz ya da olumlu güzel bir sonuç alırsanız ya da alamazsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşırsanız size daha farklı şekilde yardımcı olmaya çalışabilirim. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Dediklerimi yapın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kötülükleri def etmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ve WhatsApp'tan bana ayrıntılı bilgi almak için de ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.